Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kanal D'nin yeni dizisi Eşref Rüya ekrana gelmeden büyük heyecan yarattı. Hikayesiyle izleyicini derinden etkileyecek Eşref Rüya'nın Nisan'ı Demet Özdemir sete çıktı. İlk set gününden büyük mutluluk yaşayan Özdemir objektiflere poz verdi. Son yılların en iddialı aşkı Eşref Rüya'da yaşanacak. Hafızalara kazınacak bir aşk hikayesiyle izleyicileri ekran başına kitlemeye hazırlanan Eşref Rüya'nın çekimleri başladı. Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in başrolünü paylaştığı dizi uzun bir süre dillerden düşmeyecek. Dizinin Nisan'ı Eşref'in kalbini çalacak. Çağatay Ulusoy dizide gözü kara, gücü, parası ve her şeyi olan ama ismini bilmediği bir aşkın esiri Eşref'i canlandırırken Demet Özdemir ise Rüya'dan sonra Eşref'in kalbini ilk defa attıran genç müzisyen Nisan rolü ile izleyiciyle buluşacak. Eşref ve Nisan'ın hikayesi izleyicilerin kalbine dokunacak. Yıllar sonra özlenen bir aşk hikayesini ekrana getirecek. Tabii herkes böyle bir aşk hikayesini bekliyor. Bakalım dizi izleyici tarafından beğenilecek mi? Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in uyumu nasıl olacak? Herkes dizini dört gözle bekliyor. Eğer sizler de dizini merak ediyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.